Anadolu toprakları o kadar verimli bir topraklar ki tarım yönünden çok elverişli, iklim yönünde çok iyi ama bir o kadar da doğal kaynağa sahip. Dolayısıyla bu coğrafyanın yurt edinilmesi de aslında biraz da arka planda madenciliğin beşiği sayılan ve Küçük Asya diye addedilen büyük bir coğrafyanın üstünde oturuyoruz. Bu da haliyle burayı cazip kılıyor. Burada Atatürk'ün ileri görüşlükle hem yasal mevzuatı hem de kurumsal düzenlemeyi beraber yapıyor, MTA'yı kuruyor, Etibank'ı kuruyor. Biri arayacak bulacak, biri de finansmanı sağlayarak şey yapacak ve o şekilde bir yolla aslında ülkemizde Yalçın Bey 100 yıl içerisinde çok önemli mesafeler kat edildi. Ama bahsettiğim dış faktörlerden dolayı emperyal güçlerin bu ülke üzerinde, Orta Doğu coğrafyası üzerinde genel manada bu emelleri olduğu için de sürekli bizi bir oyalar taktiklerle hep ertelediler, ötelediler. Yani biz mesela Beypazarı Kazan'da Trona bulduk. Yıllarca ne hikmetse üretimi açamayız. Son işte 10 senedir devreye girdi.
Buyurun.
Ben bunun arka planı hala yani düşünebiliyorum da ama yani bunun izahını yapmakta güçlük çekiyorum.
Evet yani. Daha 10 sene yani çok geç.
Petrol bulundu Gabar'da, işte yıllarca betonlandı, kapatıldı. İşte yakın bir zamanda devreye girdi. Şu anda ciddi petrol üretimimiz arttı.
İşte hep bunu duyardık.
Evet.
İşte petrolümüz var ama işte çıkaramıyoruz. Niye? İşte şu kadar yıl geçtikten sonra bize artık bunu serbest kılacaklar falan. Allah Allah. Ya biz özgür bir ülkeyiz. Niye bu olmuş, böyle olmuş falan.
Özellikle yabancı sermayenin, özellikle de altın madeni konusunda harcadığı paralar bugün ülkemizde belirlenmiş olan 1500 ton altın varlığını hem ortaya çıkardı hem de bu geçen süre içerisinde 400 tona yakın bir altın üretimi yapıldı.
Evet.
Beraberinde yetmedi, teknoloji getirdi ve altın madenciliği aramasını da öğrenmiş olduk. Teknoloji de öğrenmiş olduk.
Biz de öğrendik.
Evet ve uluslararası standartta bir madencilik faaliyetine doğru evrildi. İş sağlığı, çevre ve diğer konulara çok çok önem vermeye başladık. Neden? O yabancı kültürün bize vermiş olduğu o sistemle biz artık madenciliği doğaya saygılı, insana saygılı bir yapıya doğru evrildi. Bunlar önemli kazançlardır bence.
Çünkü halk arasında hep dedikodu olur böyle. İşte bak madenlerimize dışarıdan geldiler, aldılar, götürüyorlar. Bize de çok azıcık ucundan acık veriyorlar filan gibi konuşuluyor.
Hep öyle oluyor maalesef. İşte bu yüzden bu programlar var.
Bir çarpıcı bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Mesela altın madenciliğinde herkes %2 işte pay veriliyor, yabancılar gelip alıyor.
Evet.
Hayır, bir yanlış anlaşılma var.
Bak tabii.
Öyle bir talan zihniyeti yok ki üretilen altınların hemen hemen tamamı da Merkez Bankası'nın ön alım hakkı var, öncelik hakkı var. Yani alıp dışarı götürmüyor.
Burada da satamıyor.
Burada ürettiği Merkez Bankası'na veriyor.
Tabii Merkez Bankası devlet.
Burada ürettiği artık Kanadalı firma Kanada'ya götürmüyor altın.
Götürmüyor, aynen, aynen.
Böyle bir şey de var, yasal düzenleme de var. Onu da belirtmem gerekiyor.
Çok güzel.
Evet.
İşte bunları bilmediğimiz için aramızda böyle konuşurken böyle işte acıcık bize kalıyor filan.
Evet, evet.
Böyle değilmiş.
Bir yanlış daha var, onu da bir açayım. Mesela siyanürle altın madeni aranmaz.
Ha bir de o var, evet,
Evet.
Abi de o vardı.
bunu söyle.
Onu biz konuşmuştuk ama biz.
Evet. Evet. Yani
Ha.
Evet, konuşuyoruz.
siyanürle altın Kayaçtan ayrıştırılır, çözeltiye alınır. Sonra siyanür atmosferik şartları bozuşur ve doğaya hiçbir zarar vermeden o şekilde bir sistem var. Dünyada 800-900 tesiste bu yöntem. Yani biz eğer bilime inanıyorsak ve uluslararası standartlara inanıyorsak böyle bir anlayışla hareket etmemiz lazım. Temiz enerjiye geçmek için de madene ihtiyaç var.
Evet.
Maden olmadan olmaz.
Yine maden.
Evet.
Aynen, yine maden.
İnsanı maden yaşatır. Ben öyle bak.
Evet, aynen doğru söylüyorsunuz.
Çok güzel nokta koydunuz.
Peki sizin son sözlerinizi alalım.
Evet.
Benim son sözüm, madem konumuz madendi, daha ağırlıklı bir sanatçı olarak, bu protesto yaparken çok iyi analiz yapsınlar. Yani bu ülkemiz için faydalıysa biz o açıdan iyi bakalım, iyi analiz edelim, süzelim.
Önceden, evet. Doğru. Evet.